I C T Medya T V'den herkese günaydın. Bugün üç Ocak Cuma. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde iki bin yirmi dört yılı ihracat rakamlarının açıklanması programına ve Atatürk Kültür Merkezi'nde Necip Fazıl Ödülleri törenine iştirak edecek. Türkiye İstatistik Kurumu, Aralık iki bin yirmi dört dönemi enflasyon rakamlarını duyuracak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Para Politikası Kurulu toplantı özetini, haftalık para ve banka istatistikleriyle finansal kesim dışındaki firmaların döviz varlık ve yükümlülüklerini yayımlayacak. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, haftalık bankacılık sektörü verilerini açıklayacak. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, iki bin yirmi dört yılı dış ticaret verilerinin açıklanması programına katılacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Buca'da İzmir Adli Tıp ve Denetimli Serbestlik Hizmet Binalarının açılış törenine iştirak edecek. I C T Medya T V'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.